Derides the dignity and disgust that often result from a sexual.
Hadi Victor ya, amma nazlandım. Eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Baba? Niye kapıdan girmedin?
Kimseye görünmeden odaya çıkmak istiyorum. Çok yorgunum.
Annem seni öldürür. İyi katil lafın üstüne gelirmiş.
Selim, ne zaman geldin?
Şimdi.
İyi misin? Hadi çık yandan kimseye görünmeden.
Ne yani, sen babamın bu gece bile çalışmasına kızmadın mı?
Kızmadım, hayır. Hiç umut yok mu Selim?
Ne oldu? Kim hasta?
Babanın davasını yürüttü vurulan çocuk.
Ha. Ölecek mi?
Ender hadi neredesiniz? Aa Selim gelmiş.
Merhaba Sude.
Hoş geldin Selim'cim. Hadi yeni yıla giriyoruz, hadi gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Mutlu yıllar.
Hep birlikte.
Bir ömür boyu.
Cidden önümüzdeki yıl baş başa olalım. Bu parti giderek zoraki hale gelmeye başladı.
Evet haklısın. Üstüne üstlük Asım Şekip Kaya'nın protesto ettiği bir parti.
Hakikaten Asım Şekip Kaya nerede? Senin partilerini hiç kaçırmazdı.
İsviçre'deymiş arkadaşlarıyla beraber.
Kıskandım.
Ender, ateş parçası kardeşin nerede?
Geleceğini söylemişti ama...
Her an bir sürpriz yapabilir, bekliyoruz.
Aman aman.
Babam yok. Sedef yok. Yaman yok.
Kocan yanında. Oğlun mutlu.
Dudaktan alacağım var bir tane, yazdım kenara.
Sen de iyice arsız oldun ha.
Ona aşk sarhoşu diyelim. Hediyelerini beğendi mi?
Listemde olduğuna göre.
Ya ben de zaten işimi şansa bırakmadım, oradan seçtim.
Evet ya, şahaneler, bayıldım ben. Senin hediyen de birazdan.
Bana hediye mi aldın?
Evet.
Nasıl?
Hı? İyi seneler çocuklar.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler. Mutlu yıllar. İyi yıllar. Ben bir Mira'ya bakayım.
Mira,
Gelmedi.
gece daha bitmedi.
Gelmeyecek.
Arayacak mısın?
Hello, I can feel you watching me when you gonna tell me your name. I know I can tell you want me, baby, 'cause I'm feeling the same.
Açmıyor mu?
Arazi.
It's electric, baby, every time we touch. We're connected, the chemistry is burning me up.
Hadi Yaman'ı da arayalım.
Ha, ya bırak arama arama.
Yılbaşını kutlayalım.
Açmaz zaten biliyorsun huyunu. Sabahtan beri ben 1000 kere aradım.
Ya ama böyle de olmadı ki. Biz burada böyle hep beraberken o orada öyle tek başına.
Aslında Mithat Bey buradayken olmadığı da iyi oldu.
Daha kapıdan girer girmez geçen geceki olaydan bahsetti, susturdu.
Ya neyse ne ya. Biz bakmayalım, Eylül babasıyla konuşuyor.
Siz buluşacak mısınız arkadaşlarınızla?
Birazdan gideceğiz.
Neyse biz yavaş yavaş kaçalım artık.
Aa, daha hediyeleri açmadık. Bu ne acele? Hem ne güzel eğleniyoruz işte.
Barış'cığım bırak gençler istedikleri gibi eğlensinler. Hem Eylül bize zaten yeteri kadar katlandı bu gece. Bu gece bizim yanımızda olduğun için çok teşekkürler.
Ne olacak canım, ben de çok eğlendim ama şimdi onlara da söz verdik. Gitmek lazım. Mira nerelerde acaba? Evrene mesajım bu yıl babam bu kadından boşansın istiyorum. Lütfen boşansın.
Yine çok eğleniyoruz. Mert bunlar şahane. Niye bugüne kadar bize göstermedin oğlum?
Bizim de bir özelimiz var.
Onu biliyoruz zaten.
Hayır yani tek tük şeyler görmüştük ama bu kadar çok olduğuna inanamıyorum. Baksana Selim.
Çok başarılı olmuş. Gerçekten bunların basılması lazım.
Ya tamam baba ya, ne yaptın? Ya benim sıkıcı günlüğüm, kim ne yapsın?
Oğlum çok yeteneklisin.
Ya tamam tamam hadi utandırmayın beni. Anne hadi. Anne hadi bak kuzguna yavrusu güzel görünürmüş ver.
Ama bak Eylül de beğenmiş ki bastırmış kız.
Kelebeğim o benim. Canım o benim ya.
Eyvah yine gitti.
Günaydın.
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 İyi seneler herkese.
Yaman, saçların ıslak çıkmışsın. Hemen kurut bak, üşüteceksin sonra.
Tamam, kuruturum.
İyi misin?
Evet.
O zaman kahvaltıdan önce hediyelerimizi verelim.
Allah! En sevdiğim kısım hediye faslı başlıyor.
Siz dün gece vermediniz mi hediyeleri?
Olur mu canım, seni bekledik.
Aa, o zaman önce ben vereyim. Ya size hediye almak çok zor. Birer kitap aldım, inşallah beğenirsiniz. Buyurun.
Ne güzel düşünmüşsün. Sağ ol.
Buyur abi. Al kardeşim, bu da senin.
Oley.
Çok teşekkürler Yaman.
Sağ ol Yaman'cığım.
Sevda sözleri. Şiir kitabı, aşk şiiri.
Artık okursun Eylül'e bol bol.
Asıl senin ihtiyacın var biraz romantizme, senin.
O zaman ben de sizin hediyelerinizi getireyim.
Dün gece Mira buradaydı.
Öyleymiş. Mert söyledi. Ama bu konuya hiç girmesek daha memnun olurum abi.
Aa, ama onu konuşma, bunu konuşma. Sürekli sansür altındayız. Bak biz demokratik bir aileyiz, her şeyi konuşuruz.
Ayrıca birbirimizden bir şey saklamayız da.
Saklayan mı var?
Hayır. Ayrıca dedim yani.
Arkanızı dönün, ben hediyelerinizi verene kadar dönmeyeceksiniz. Hadi.
Allah! İnşallah tahmin ettiğim şeydir.
Bir aydır onu sayıklıyorsun. Tabii ki onu aldık.
Ay! Ya ben sizi seviyorum. Yerim ben sizi, yerim, yerim, yerim.
Yaman.
Artık ödünç aldığın gitarı geri verebilirsin.
Dili tutuldu. Bu yıl da beğendim hediyelerinizi. İlişkimizi bir yıl daha yenileyebiliriz.
<laughs> Serseri.
Seni serseri.
Bir şey söylemedin.
Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Arada bize de çalarsın ama.
Ayrıca hesaplarınıza da bir miktar para yatırıldı.
Efsanesiniz. Eşiotesi.net. Dublenet hatta. O kadar yani.
Teşekkürler.
Hadi hadi kahvaltıya.
Ayranla olacak gibi değil. İlaç al istersen.
Sıkıntı yok, iyiyim ben.
Akşam yediğin hurmalar. Tabii ne hurma yediysen.
Bak bugün bana hiç dokunma ne olur. Resmen çürüye çıktım nokta net.
<laughs> 3 nokta net hatta.
Kabristan'a gidecek misin bugün?
Kabristan ziyaretlerinizi yeni yılda mı yapıyorsunuz?
Babam geçen yıl yılbaşı gecesi bir müvekkilini kaybetti de.
Ya.
Üstelik bizim yaşımızdaydı. Yaşımız benzemesin.
Abi başın sağ olsun ya.
Sağ ol.
Ha ne ara yaptın bunları Suzan?
Ben değil efendim, Mira Hanım yapmış, bize de göndermiş. Nigar getirdi.
Harika. Ellerine sağlık, teşekkür ettiğimizi iletirsin.
Tamam, afiyet olsun.
Şahane görünüyor. Şurup da var mı Suzi?
Var, getiriyorum.
Hadi yumulun beyler, soğumasın.
Senin miden kötü. Yaman'ın ilacı meğersem Mira'nın elinden çıkma pankekmiş, hiç söylemiyorsunuz ya.
Ne uğraşma dedi çocuk ama ya.
Abi. İstersen biz de gelelim seninle.
Babam yalnız gitmeyi tercih eder.
Yo, isterseniz gelebilirsiniz tabii.
Ya ben kabristana hayatımda gitmedim. Babaannemin cenazesinde de çok küçüktüm, götürmediler.
Ben gelirim abi.
Peki ben de.
İstemiyorsan gitmeyebilirsin.
Mecbur hissetme kendini.
Yok yok, hayır. Yaman gidiyorsa ben de giderim.
Tamam, ben üstüme bir şey alıp geliyorum abi.
Tamam.
Ben de. Ya ben sevmiyorum mezarlık.
Yaman'a banka işini soracak mısın?
Mert'in yanında olmaz şimdi.
Baba! Ben gelemiyorum sizinle.
Neden, ne oldu?
Kelebeğim beni görmek istedi, ben de reddedemedim.
Ya sen de hemen sattın babana öyle mi?
Ya kusura bakma anne ama bir tarafta Eylül, öbür tarafta da mezarlık ziyareti vardı. Ben de doğal olarak Eylül seçtim.
Niye öyle olsun, hadi bakalım.
Ya kızmadınız değil mi? Hem siz gidin işte, hem birbirinizi daha yakından tanıma fırsatı bulursunuz.
Tamam tamam. Hadi biz gidelim.
Görüşürüz.
Güle güle.
İyi oldu bak. Ne zamandır baş başa kalmamıştık biz de.
Hadi bakalım çapkın, biz de üşümeden içeri girelim hadi.
Evet, ben gidip duş yapayım, kelebeğime güzel güzel kokayım.
Sabah kalkınca yapmadın mı?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, yapmadım.
O zaman hadi koş koş.
Ay, kelebeğim.
Yaman'ın sana söylemesine sevindim.
Abisine hayır diyemiyor. Bize karşı da mahcup olmak istemiyor. Ne olursa olsun hala bu ailedeki yerinden emin değil.
Ben biliyordum ya, kabak benim başıma patladı yine.
Ne oldu?
Ya sanki kızlarla birlik olup ona kazık atmışım gibi bana trip atıyor ya. Öf.
Herkes limoni.
Yaman etrafındaki herkesle güven problemi yaşıyor.
Yaşatıyordu üstelik.
Düne kadar ne mutluydu çocuk. Kendine güveni tamdı. Kız arkadaşı vardı.
Şimdi o da nereden geldiğini hatırlattı.
Evet, en çok da buna üzülüyorum.
Sen yarın bankadaki güvenlik kameralarına bakmaya gidecek misin?
Sabahtan önce karar çıkartacağım kameralara bakmak için. Sonra da parayı kimin yatırdığını öğreneceğiz inşallah. Parayı bloke ettirdim. Şimdi cezaevine gidip Kenan'la konuşacağım.
Sana söylemez ki.
Ziyaretçi kayıtlarına da bakacağım tabii ki.
Peki Yaman'ın annesiyle görüşebildin mi?
Telefonu kapalı, mesaj attım. Resimleri ve görüntülerden çektiğim videoyu da yolladım. Bakalım arar inşallah.
Tamam, bana da haber ver mutlaka.
Merak etme. Olmazsa akşam konuşuruz.
Görüşürüz.
Ender'cim selam. Şirkete mi gidiyorsun?
Ha evet, şimdi çıkıyordum.
Birlikte gidelim mi? Faruk da yokmuş sordum. Rahat rahat ofisime yerleşirim.
Tamam olur. Gidelim. Aşkım. Çok yoruldun değil mi?
Şu geldiğimiz noktaya bak ya. Şu geldiğimiz noktaya bak. Ne söylesen haklısın Ender. Vallahi sana da söyleyecek bir lafım yok. Kendisine de söyledim zaten. Bundan sonra böyle olmaz dedim.
Yine bir şanssızlık yaşadı. Yanlış zamanda yanlış yerdeydi.
Artık aklını kullansın, karar versin. Ona da söyledim. Gerçekten nerede olmak istediğine karar verecek. Bundan sonra aptallık yapmak yok. Bunun başka yolu yok. Çıkaracak o insanları hayatından.
Annesinde mi?
Hazırladın mı Suzi?
Evet Ender Hanım, götürüyorum hemen.
Ha yok yok, gerek yok, ben götürürüm. Sağ ol.
Açayım.
Müsait miydin?
Tabii buyurun.
Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Niye zahmet ettiniz? Ben gelirdim. Teşekkür ederim.
Gelmezdin. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Okula gidecek misin?
Hı hı. Mert çıktı mı?
Hayır, öğleden sonraymış dersi. Uyuyor. Selim de bir iki saat dinleneyim dedi. Keşke sen de dinlenseydin biraz. Bütün gece ayaktaydın.
Ben iyiyim.
Zırhlarını bize karşı kuşanmak zorunda değilsin Yaman. Her zaman güçlü olamayız. Her zaman hayata karşı dik duramayız.
Selim abi hayal kırıklığına uğrattım.
Onun tepkisi sadece elinden kayıp gitmenden korktuğu için. Ait olduğun yeri karıştırmanı istemiyor. Yanlışlar seni buldukça bir gün gerçekten yanlış adım atmanı engellemeye çalışıyor.
Ama yine de olmuyor.
Olacak. Olmak zorunda. Senin en büyük şansın vicdanın Yaman. Doğruyla yanlışı ayırt edebilme olgunluğun. Ama unutma. Bazen iyilik bile sadece onu hak edenlere yapılmalı.